O Yüce Allah'ın büyük peygamberlerinden ve Hazreti Yakup'un oğullarındandır. Soyu Hazreti İbrahim'e kadar ulaşır. 110 yıl yaşamış ve Mısır'da vefat etmiştir. Kur'an'da onun hikayesi son derece güzel ve anlamlı biçimde uzunca anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de kendi adıyla bir sure vardır. Yusuf Suresi 111 ayettir. Ayetlerin 98'i Hazreti Yusuf'tan bahseder. O ayetlere göre ise Hazreti Yusuf'un hayatı şöyledir. Küçük yaşta annesini kaybeden Yusuf, çok güzel yüzlü ve çok zeki bir çocuktu. 11 tane erkek kardeşi vardı. Babaları Yakup peygamber en çok Yusuf'u sever, en çok onunla ilgilenirdi. Babalarının bu aşırı ilgisi ağabeylerinin kıskanmasına sebep olmuştu. Hazreti Yusuf bir gece rüya gördü ve uyanınca bunu babasına anlattı. Rüyasında 11 yıldızın güneşin ve ayın kendisine secde ettiklerini gördüğünü söyledi. Hazreti Yakup bu rüyanın Yusuf'un gelecekte büyük bir adam olacağını işaret ettiğini anlayıp rüyadan kimseye bahsetmemesi için Yusuf'u tembihledi. Hazreti Yakup'un büyük oğulları bu rüyayı öğrendi ve toplanarak Yusuf'u öldürmeye karar verdiler. Ağabeyleri babalarından izin isteyerek koyunları otlatmak üzere Yusuf'un da kendileriyle birlikte gelmesini söyledi. Ağabeylerini çok seven Yusuf'un da istemesi üzerine Hazreti Yakup izin verdi. Kardeşlerini alan büyük oğullar onu kıra götürdü. Orada Yusuf'u derin bir kuyuya atıp gömleğini kana bulayarak "Ey bizim babamız, hakikatten biz gittik. Yusuf'u da eşyalarımızın yanına bırakmıştık. Onu kurt yemiş" dediler. Kesmiş oldukları hayvanın kanına buladıkları gömleği getirip babalarına verdiler. Hazreti Yakup onların yalan söylediklerini anladı ve takdire razı olup sabrın kendisi için en güzel yol olduğunu bildirdi. Yusuf'un kaybolması onu çok derinden üzdü ve ağlayarak gözlerini kaybetmesine sebep oldu. Hazreti Yusuf kuyuya atıldıktan bir müddet sonra Medyen'den gelip Mısır'a gitmekte olan bir kervan kuyunun yanında konakladı. Su almak için kovalarını kuyuya attıkları zaman Yusuf kovaya sarıldı. Kova yukarı çekilince Yusuf da kovayla beraber dışarı çıktı. Kovayı çeken kişi güzel yüzlü bir çocuğun da çıktığını görünce şaşırdı. Kervancılar Yusuf'u Mısır'a götürüp pazara çıkardılar. Birçok kimse onu satın almak isteyince fiyatı yükseldi. O sırada Mısır Azizi yani Maliye Bakanı Yusuf'u kervancılardan çok yüksek bir fiyata satın aldı. Mısır Azizi'nin hanımı Züleyha isimli bir kadındı ve çocukları olmamıştı. Bu yüzden Aziz Yusuf'u evlat edinmeyi düşündü. Hazreti Yusuf akıllara durgunluk verecek derecede güzeldi. Yüzünde parlayan peygamberlik nuru herkese hayran bırakırdı. Bu durum Hazreti Yusuf büyüdükçe Züleyha'nın ona aşık olmasına sebep oldu. Onu kendisiyle beraber olmaya davet etti. Hazreti Yusuf bunu kabul etmeyince ona iftira atarak kocasına şikayet etti ve Yusuf'u hapse attırdı.
Hazreti Yusuf uzun yıllar hapiste kaldı. Mısır firavununun ekmekçisi ve şerbetçisi de onunla birlikteydi. Yusuf zindandayken hastaları ziyaret eder, geceleri namaz kılar, Rabbini zikrederdi. Allah kendisine rüya tabiri ilmini öğretti. Yusuf arkadaşlarının görmüş oldukları rüyaları tabir etti. Birinin kurtulup işine devam edeceğini, diğerinin ise öleceğini söyledi. Sonunda ise dediği çıktı. Hazreti Yusuf kurtulan arkadaşına efendisinin yanında kendisini anmasını söyledi. Hazreti Yusuf zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görmüştü. Rüyasında ise 7 semiz ineğin 7 zayıf ineği yediği ve 7 yeşil başak, 7 de kurumuş başak görmüştü. Bu rüyanın yorumunu yaptırmak istedi. Hazreti Yusuf'un rüya yorumu yaptırdığını öğrendi ve onu yanına çağırarak rüyasını anlattı. Yusuf 7 sene bolluk, sonra 7 sene kıtlık olacak. Bollukta saklayın, kıtlıkta bunları yersiniz dedi. Hükümdar Yusuf'un suçsuz olduğunu ve senelerdir zindanda boşuna kalmış olduğunu öğrendi ve bunun üzerine Yusuf'u Maliye Bakanlığı'na getirdi. Yusuf bolluk senelerinde çok ekip, ekinleri saplarıyla beraber ambarlara koyulmasını, bu şekilde ekinler bozulmadan kalıp hem saplar ile hayvanların yem ihtiyacını giderileceğini söyledi. Aynı kıtlık Hazreti Yusuf'un babasının memleketi olan Kenan diyarında da yaşanmıştı. Yusuf'un kardeşleri de yiyecek almak için Mısır'a geldi. Onları tanıyan Yusuf belli bir aradan sonra kendisini kardeşlerine tanıttı ve onları affettiğini söyledi. Ailesinin tamamını Mısır'a davet etti. Ailesi Mısır'a vardığında Yusuf üvey annesi ve babasını tahta oturttu. Diğer 11 kardeşi de Hazreti Yusuf'un önünde eğildiler. O zaman Yusuf, "Ey babam, işte evvelce gördüğüm rüyanın yorumudur. Hakikatten Rabbim o rüyayı tahakkuk ettirdi. Beni zindandan çıkarıp mülk ihsan etti. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra Allahu Teala sizi çölden getirdi. Muhakkak ki Rabbim dilediği şeyleri hakkıyla bilen, her şeyi hikmetinin icap ettiği vakit ve şekilde yapandır" dedi. Bu şekilde İsrailoğulları Filistin'den Mısır'a gelip yerleşmiş oldu. Bir süre sonra Hazreti Yakup vefat etti. Hazreti Yusuf Allahu Teala'ya şöyle münacatta bulundu. Rabbim bana hükümdarlık verdin. Rüyaların yorumunu öğrettin. Ey göklerin ve yerin yaradanı! Dünya ve ahirette koruyanım sensin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. Pek çok olayları içeren bu hayat hikayesi için Allahu Teala şöyle buyurdu.